Tatlılarımı fırından çıkardım. Şerbetim de sıcak. Hemen ocaktan alıyorum. Tatlılarımı sıcak sıcak şöyle şerbetini veriyorum. Bismillah diyorum ve şerbetini veriyorum. Bol bol şerbet veriyoruz. Bu şerbetin hepsini çekiyor tatlılar. Hepsinin üzerine gelecek gibi. Çatlak çatlak oluyor. Daha baştan söyledim size. Görüntüsüne aldanmayın yani. Görüntü böyle, tatlı süper. Bütün şerbeti veriyoruz. Diyeceksiniz ki bu şerbet buna fazla. Hepsini çekiyor, hiç kalmıyor. Üzerine de tepsi kapayacağım şimdi. Şerbetini tamamen bitirelim. Tatlımın şerbetinin tamamını verdim. Şöyle tepsiyi üzerine kapatıyorum. Ve şerbetin çekmesini bekliyoruz. Akşama da soğusun. Şahane bir tatlı. Çoluğum, çocuğum hepsi misler gibi yesin. Tatlımın üzerine tepsiyi de kapadım. Tamamdır. Tatlımızın işi bitti. Tatlımız oldu. Ve ilk tadımı kim yapıyor? Mucizem yapıyor. Anneannem yapıyor. Poğaçaları çok beğendi. Bakalım tatlıyı beğenecek mi? Ben şimdi Yamaca da vereceğim. Anneanneme de tatlı vereceğim. Çatal alacağım. İlk tadımı dedik Buğlem yapsın. Nasıl anneannem?
Güzel.
Beğendin mi? Ah yavrum. Poğaçaları çok beğendi anneannesinin. Tatlısı da süper olmuş. Ben besleyeyim sana.
Kendin yesin, tamam. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun.
Alderwood Alışveriş Merkezi'ndeki fantastik
Böyle. Herkese afiyet olsun. Tatlımız bir taraftan <laughs> pişti, bir taraftan da yendi. Çekimini bile yapamadan tatlı gitti. Şimdi ne yapıyorum? Buğleme eve tatlı koyuyorum. Anneanneme.
Neden çekemedik?
Fırsat olmadı. Çünkü
Ellere
Allere gittik. Buğlem uyudu. Biz de yardıma gittik.
Anne, ben giyiniyorum.
Heh, Tamam.
Her şeyi hazırlayayım.
Tamam. Tatlı,
Çok koyma.
Tatlıları koy. Kişi başı bir yetmez. Yeter mi?
Bana iki koy anne.
<laughs> Gördün mü ne oldu? Az koy diye bir de.
Kişi başı biri değil yeter yani. Bana bir iki koy. Ama sen gibi ya.
Anne.
Ama kap Neşko.
Anne.
Evet. Ah. Aldırmazsa başı. Saklama kaplarını hep verdim gitti, verdim gitti. Saklama kabı yok. Şerbetinden de koyayım. Şu tatlılara bakın, şu tatlılara. Kapatalım. Bakalım nasıl kapatabileceğiz <laughs> falan. Tatlımdan şöyle şerbetinden de alıyorum. Döküyorum. Tatlı bitti. Çoluğum, çocuğum, gelen giden yedi. Yensin diye yaptık. Hepsi bol bol yedi. 4 tane tatlı kaldı. Kahvem de oldu. Son çekimi yapalım. Kahvemizi de içelim. Bugün kahve de içmedik. Unuttum çocuklarla kahve içmeyi. Kahvemi alıyorum. Tatlımı da alıyorum. Oturma odama gidiyorum. Dökmeden götürelim. Evet, son çekim burada olacak. Tabii her zamanki gibi evimiz şıkır şıkır. Şimdi çatal da alalım. Yani bu tatlı güzel olmasa böyle gider mi? Bak bir tepsi bitti. Şöyle çatalı da alıyorum.
Ve tabii ki tahin de alalım. Tahinle de süper gidiyor. Böyle de güzel. Hiçbir şey de olmasa süper bir tatlı. Yanına kaşık alalım. Tahinimizi koymak için. Tamamdır. Servisimiz tamam. Şimdi tahinimizi koyalım. Tatlım oldu. Oldu ve bitti bile. 4 tane tatlım kaldı. Çocuklarım bol bol yedi. Neşkom, apocuğum, torunlarım. Oğlum geldi. Arkadaşı da geldi. Onu da kısmetmiş. O da yedi. Giderken yanlarına da koydum. Yani hepsine yetti arttı. Ne yapıyoruz şimdi? Tabii ki şöyle biraz tahin alıyoruz. Çok şahane gidiyor. Harika. Bu tatlıyı tavsiye ederim. Yapan tekrar yapar zaten. Bu kadar lezzetli oluyor. Bu kadar yeterli. Tahinimizi çekelim. Kahvemizi de alalım şöyle. Mis mis. Tatlımın tahinini de koydum üzerine. Süper. Kahvemi de yaptım. Bol köpüklü. Yalnız tatlım var 10 numara. 10 numara bir tatlı. Dersiniz ki içinde bu tatlının irmik mi var? Kıyır kıyır bir tatlı. Ve tadımdan önce ne diyoruz? Her zamanki gibi. Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Şöyle tadımını yapalım. Bakın şimdi size göstereceğim. Nasıl olduğunu içinde tatlının. Şuraya bakın. Şu görüyorsunuz herhalde. İrmikli bir tatlı zannedersiniz. Aslında 1 gram irmik yok bu tatlıda. Çatala da alamadım. Bismillah diyelim.
Bu tatlıyı kesinlikle dışarıda hiçbir yerde yiyemezsiniz. O kadar güzel. Ağzınızda eriyor. Şöyle göstereyim sizlere. Püf noktalarını da verdim tatlının. Tabii ne yapıyoruz? Kahvemizi de içiyoruz.